Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepinizin çok işine yarayacağı bir şey takdim edeceğim. Ee, bazen oyunlarda görüyorsunuz kaykayla, snowboardla adamlar kayarken aşırı hızlı bir şekilde gidiyorlar. Ve ben bunu şahsen kendim de değiştirdim. Hakikaten de e, aradaki farkı bayağı fark ettim yani. Ee, olay şudur. Kaykayda hızlı bir şekilde hareket etmek istiyorsanız araç ayarlarına girip bizim normal standartımız A düzeneği. Biz buradan B düzeneğine geçip şu pozisyonu kullanıyoruz. Neden bu pozisyon? Bakın burada sadece joystickle sağa sola, buradan da gaz veriyoruz. Öteki düzenekte sadece sağa sola çevirip ileri geri yapabiliyoruz. İleri bastığım zaman öne doğru hareket ediyor. Ama B düzeneğini tercih ederseniz şu hızlandır tuşu aracınızı, yani kaykayınızı, snowboard'unuzu hızlandırıyor. Gel gelelim ufak bir e, problem var. Birazcık, yani bunu normal kaykay bindiğiniz zaman süper, her şey. Çok güzel bir ayar ama araba kullandığınız zaman, motor kullandığınız zaman da aynı şekilde kalıyor. Araba kullanırken geri gitmek için sadece burayı çekeceksiniz. Gazla ileri doğru gidiyorsunuz. Buradan da yönlendireceksiniz. Umarım işinize yarar. Benim gerçekten çok işime yaradı. Herhangi bir sorunuz olursa buradayım her zaman. Çekinmeden sorabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.